Euro D Haber'den iyi akşamlar. Avustralya'nın Victoria eyaletindeki Türk takımı Kartalspor yeniden doğuyor. Geçen sene küme düşen takımın oyuncuları bir üst lige çıkabilmek için var güçleriyle çalışıyor. Avustralya'nın Victoria eyaletindeki Türk takımlarından Kartalspor zor günleri geride bırakmak istiyor. Geçen sene küme düşen takımın en büyük hedefi bir üst lige çıkmak. Yeni sezon için bir araya gelip yemek yiyen futbolcular birlik mesajı verdi. Kadrosunu bu sene yeni takviyelerle güçlendiren Kartalspor'un yönetimi 2009 futbol sezonu için Türk iş adamlarından destek istiyor.
Tamamen bu bölgede oturan gençler tarafından kurulmuş güzel bir spor kulübümüz. Victoria'nın amatör kümelerinde oynuyoruz. Amacımız gençler bir araya gelsin, spor yapsın, kötü alışkanlıklardan uzak kalsın.
Futbolcuların yemeğine katılan Türk iş adamı Behçet Yaka'ya verdiği destekten dolayı bir plaket verildi.
Teşekkür ederiz.
Önemli olan böyle güzel insanların böyle gençleri bir araya getirmesi. Neticede tabii kazanmak güzel. Fakat bence önemli olan şey gerek o bölgede gerek Türk toplumu içerisinde yani yeni yetişen böyle güzel gençleri bir araya getirip bir arada hem top oynamak hem bir aile oluşturmak. Yani en azından değişik yönlere gitmelerini engellemek.
2009'un Şubat ayında başlayacak olan liglere şimdiden hazırlanmaya başlayan futbolcularsa şampiyonluk sözü verdi.